Evet.
وقال ابن ابن القيم الطاغوت ما تجاوز به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع.
Ev matbu'un ev muta'in. En genel, en güzel tanım İbnül Kayyum'dan. Ne diyor? Kulun Allah'a karşı haddini aştığı, min ma'budin, ibadet ettiği, ev matbu'in, ittiba ettiği, ev muta'in ya da itaat edilen. Bakın bunlar hepsi ne? Ayrı ayrı bölümler. Her biri tağuttur. Devam.
فطاغوت كل قوم من يتحاكمون إليه غير الله ورسوله
Her kavmin tağutu Allah ve Resulünden başka muhakeme olunanlardır diyor. Evet.
أو يعبدونه من دون الله
Ya da Allah'tan başka ibadet edilenlerdir.
أو يتب أو يتبعونه على غير بصيرة من الله.
Allah'tan basiret olmadan tabi olduklarıdır. Şimdi burada şu geride geçen cümleyi biraz açmamız lazım. Diyor ki her kavmin tağutu Allah ve Resulünden başka muhakeme olunanlardır diyor. Bir öncesinde ne dedi? Allah ve Resulünden başka itaat edilenlerdir dedi. Şimdi millet muhakemenin işte zatında her şekliyle e, ibadet olduğunu delil getirirken bu sözü getiriyorlar. Yani şimdi biz de aynısını söylüyoruz ya. Şimdi şuraya geleceğim. Alimlerin sözlerinde hatırlayın önceki derste Abdurrahman İbni Hasan Ali Şeyh ne demişti? Allah'tan başkasına masiyette itaat ona ibadettir demişti değil mi? Halbuki masiyette itaat neydi?
حرام.
Haram. Masiyet niye ibadet dedi? Helalliğine itikat ederek masiyette itaat e, ibadettir diye kastediyor. Kastı bu. Ama genel bir kelime kullanmış.
لازم النقل.
Aynen. Alimlerin sözünün lazımı o alimin mezhebi değildir. Yani lazımul mezhep leyse bir mezhep kaidesi burada devreye girer. İbnül Kayyum Allah ve Resulünden başka itaat edilen her şey tağuttur diyor ama biz itaate ne getiriyoruz? Tafsilat. Şirkte itaatse tağut olur. Haramda itaatse haram olur. O ona ibadet etmiştir, kendine Rab edinmiştir, bu tağut olmuştur, bu da kulu olmuştur demiyoruz değil mi haramda itaat edene? Veya mübahta itaat edene de bunu demiyoruz. Burada yetehâkemûne de umum bir kelimedir. Nerede muhakeme olduğu önemlidir. Belki şeriata ters olan yerlerde öyle mi? Belki işte şeriatın sınırlarını belirlediği miras, boşanma vesaire gibi yerlerde. Belki dünyevi işlerde. Hani bunlar her birinin ayrı ayrı hükmü vardır. Her birinin ayrı ayrı delillerle masaya yatırılıp konuşulması lazımdır. Bizim gittiğimiz görüş genel olarak zatında bunun ibadet olduğudur. Nedir? Hadis vardır. Ne diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gece namazına kalktığında? Allahümme Allah'ım sana Allahümme aleyke tevekkeltu ve ileyke enabtu. Allah'ım sana tevekkül ettim, sana yöneldim. Ve ileyke hakemtu diyor. Sana muhakeme oldum diyor, değil mi? Orada ibadet çeşitlerini sayarken neyi de sayıyor hemen ardına?
Muhakeme.
Muhakemede. Biz anlıyoruz ki muhakeme nedir?
İbadet.
İbadettir. Allah'tan başkasına yapılan ibadettir. Ama dediğimiz gibi secde ibadettir, bir tafsilatı vardır. İtaat bir ibadettir, bir tafsilatı vardır. Muhakeme bir ibadettir, bir tafsilatı olabilir. Allah Azze ve Celle en iyisini bilendir. Burada dediğimiz gibi nasların delaleti nedir? Zandır. Oturup ilim ehlinin ne yapması lazım? İçtihat ederek meseleleri bir neticeye bağlaması lazım. Dikkat ediyorsanız Şeyh Muhammed İbni Abdülvahhab o dönemde insanları şeriata muhakemeye davet ederken, yani tevhide davet ederken, bununla beraber tabi şeriata muhakemeye davet ederken kavmini tekfir ettiği tek şirk kabir şirki değil yani. O zaman da tahkim, hüküm, bu meselede şirk var. O yüzden diyor Muhammed bin Abdülvahhab'ın sözü var. Ben diyor batıl üzereydim. Ben ve benim bana ilim okutan şeyhlerim batıl üzereydi. Ben şehadet ediyorum diyor. Ben insanlar beni ilim ve irfan ehli zannediyordular. Halbuki ben sapıkmışım diyor mesela. Anlatıyor ya. Sözleri var. Eyvah.
Kullu men da'a ila tahkim gayrallahi ve rasulih fakat da'a ila tahkim et-tağut.
Evet. Allah ve Resulünden başka muhakeme olunan hangi şeye çağırırsa çağırsın o tağutu ister bu devlet tarafından olsun, ister bu örfler, kabileler tarafından olsun, ne bileyim istersen kendini bidat mezhep ortaya çıkartıp işte ee, sen söyle adını, kendilerine bir yeni bir anlayış kursunlar ve o anlayışa muhakeme olsalar mesela. Yani bunun gibi her biri nedir? Tağuta muhakeme olmak.
قال الشيخ سليمان بن عبد الله رحمه الله في شرح كتاب التوحيد كما أن من دعا إلى تحكيم غير الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم فقد دعا إلى تحكيم الطاغوت.
Aynı şey söyledi Süleyman İbni Abdullah.
Kimse söylerse ki ben e, gitmiyorum muhakim mahkemeye ama gitmeyin diyenleri tenkit ediyorum ve gitmeyle de caiz, gitmeyi de caiz görüyorum. Yani bu mustazaf durumda olarsa falan. O yüzden tekfir oluyor mu?
Tavakkuf edenler mi tekfirlerinde gidenleri? Kendi gitmiyor.
Yok, tavakkuf etmiyor. Kendi gitmiyor ama söylüyor ki gitmek caizdir, mustazaf durumda falan Yusuf Aleyhisselam delil getiriyor ya işte.
Caizdir diyen gene tekfir edilir. Çünkü bu en basitinden haramdır yani. Naslar onu gösterir. Hani bir ihtilaf olan kısım var ya. Bir adam dese ki e, dünyevi işlerde, ihtilaflarda tağuta muhakeme olmak haramdır.
Yanlış bir şeydir. O yüzden ben bundan tekfir etmiyorum, tekfir edemiyorum. Bu başka bir su var. Bir de bir adam dese ki bu caizdir, buna gidilebilir, mübahtır, bu başka bir su var. Anlatabildim mi? Yani bu, bu caizdir diyen adam küfrü düşer, Allah en iyisini bilendir yani.
Hatta kendi alimleri, o söylediği alimler bile şey yapıyorlar. Diyorlar gitmeyin, ikrah durumuna düşmeyince gitmeyin.
Tekfir etmeyenler bile hep böyle diyorlar yani. Sebebi şimdi bir şey fısksa sahibi fasık olur, bir şey küfürse sahibi kafir olur. Mesela aslında basittir. Aslında kafir mi Müslüman mıdan çok şey konuşmak lazım. Bu fiilin hükmünü şeriatta. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra zaten çıkar engelleri, şartları, öyle mi? Adam diyor ki tağuta muhakeme olmak küfürdür ama bugün mustazaftır, zaruret vardır. Hiçbir zaruret şirki mübah kılmaz. Şirk, eğer sen bir şey şirk diye karar kılıyorsan o şirkin tek ruhsatı nedir? İkrahtır. Sen dersin ki ikraha ulaşırsa bu caizdir. Adam hem diyor şirktir hem de diyor zaruret anında mübahtır, gidebilir. Ya haramdır, o yüzden zaruret anında mübahtır diyeceksin, öyle mi? Ya da şirk demeyeceksin başta bu işe. Şirk dersen onun tek ruhsatı ikrah olur yani. Şunu diyen adam da kat'i kafirdir. Şeriatta muhalif olan noktalarda muhakeme olan adam tekfir edilmez diyen de kafirdir. Çünkü şeriata muhalif noktada muhakeme olmak açık sarı, burayı kimse konuşmamış zaten. Alimlerin hepsi buraya küfürdür diyorlar. Yani sen burada şeriatın hükmü varken miras taksimatında gidersen, tağutta bunu taksim edersen ne olursun? Kafir olursun. E bir adam dese ki bir Müslümanla müşrik gitmiş. Ben Müslümanım, razı değilim onların yaptığı taksimata ama onlar şeriata razı değil, gelmiyorlar. O yüzden tağut hakimin yanında birebir paylaştırdık mesela kız erkek dese bir adam. E kardeşim biz ne dedik? Sen ona rıza göstersen kafir olur musun diyor. Evet diyor, rıza göstersem kafir olurum. E kardeşim bu küfür ki sen rıza gösterdiğinde kafir oluyorsun. Öyle. Bu küfür ki sen rıza gösterdiğin zaman kafir oluyorsun. Hani o yüzden bu noktayı zaten konuşmuyorum. Yani şeriata muhalif olan noktalarda giden, şeriata muhalif kanun yapan, teşri yapan milletvekili kafirdir. İtikadın hiçbir önemi yoktur. O şeriata muhalif kanunu hükmeden hakim de kafirdir. Gene itikada gerek yoktur. O muhalif olan teşriye gidip muhakeme olanlar da kafirdir. Burada da ihtilaf yoktur. Allah en iyisini bilendir. Bu üzerine ümmetin kat'i bir şekilde icma ettiği, ettiği kısımlardır bunlar. Ama geri kalan kısım işte orada başlıyor tafsilat. Tıpkı itaat gibi bu da. Şeriata muhalif şirk olan meselelerde itaat edince Allah'tan başkasına ibadet oluyor. Peki haramda itaat edince haram oluyor, mübahta itaat edince mübah oluyor. Doğru mu?
Biz de muhakemede ne karar kıldık? Şeriata muhalif olan noktalarda kanun yapmak küfür, ondan hükmetmek hakim açısından küfür, ona muhakeme olan muhakimler gene küfür ehli. Peki bir şey var, şeriata muhalif değil mesela. Mesela milletvekili kırmızı ışık kanunu koyuyor. İslam mıdır diyoruz biz. Niye? Diyoruz ki adamın mastarı bu.
Mastar mastar
Eyvah, kafir. Hakim bazen mübah, insanların arasında olabilecek şeylerde adam ondan borç almış, borcunu vermemiş. Hakim de tutmuş bunun malını almış. Kaç milyar senin ona borcun? on milyar. on milyarlık adamın elinde mal var. Alıyor malı sana veriyor. Tamam. İslam mahkemesine de gelse belki aynısını yapacak. Doğru? Peki bir hakim bundan hüküm... Bak muhakeme geçmiyorum ben. Bir hakim bundan hükmetmekle kafir olmuyor mu?
maslara göre.
Heh, onu tekfir ediyor. E peki niye muhakemeye gelince duruyoruz yani? Öyle mi? Hakimi tekfir ediyoruz. Teşri yapanı tekfir ediyoruz. Mastarı böyledir diye. Muhakemeye gelince mastarı hiç gündeme getirmiyoruz. O adam ona razı değil. Helalliğini itikat etmiyor. Yani Allah Azze ve Celle her şeyin en iyisini bilendir. Ama biz eğer buralarda bu asılları karar kıldıysak burada da kılmamız lazım. Ki biz diyoruz ki bu aslı nereden aldık? Şeriattan aldık. Öyle mi? Asıllar zaten bidat ehlinin en temel vasfı asıllar ortaya ihdas edip o asıllara muhalefet edenleri tekfir etmeleridir. Doğru mu? Biz bu aslı nereden aldık? Şeriattan aldık. O kadar. Biliyorsun ki şer'il munezzel ve şer'il muavvel var. Şer'il munezzel Kur'an ve sünnet. Muavvelde Kur'an ve sünnete bakaraktan içtihad eden, içtihad eden, Kur'an ve sünnete bakaraktan içtihad eden alimlerin içtihatlarının toplandığı kısım. Burada da bir küfür kanunu var. Onların şer'il munezzeli olan, mesabesinde olan haşa, İblisin kullarına vahyetti ve kitabı haline getirilen ve oradan hakimlerin istinbat yapıp içtihad ettiği bir onların da kendi şeriatlarından çıkardığı şey var. Tamam anayasada böyle yazıyor da bir hakim oradan suç çıkartıyor, bir tanesi suç değil diyor mesela. Ve adam aynı fiili işlemiş. Mesela küfrün kanunlarında var bu. Savcının bir tanesi mesela karar veriyor. Şey, hakim karar veriyor, suçlu buluyor. <laughs> Emekli hakimler var. Dosyayı alıp inceliyorlar. Diyorlar ki bu hakim heyeti yanlış karar vermiş. Ben kararı bozuyorum. Bu adam suçsuzdur deyip serbest bırakıyorlar. Anlatabildim mi? Sonuçta aynı mastar. Anayasadan almıyor mu ikisi de? Biri yorumla suçlu bulurken biri yorumla suçsuz buluyor. E bu şeriatta var mı? Var. Kur'an ve sünnet önümüzde bir tane müçtehide göre bir şey haramken diğerine göre helal. Öyle mi? Biri sopa vuruyorken biri vurmuyor. Çünkü birine göre fısk, birine göre değil. Yani şeytan aynı şeyleri koymuş yani. Buradaki nasıl İslam'a imansa, doğru mu?
Buradaki de nereye imandır? Küfre imandır. Ha bak bir soru. Adamın bir tanesi. Hakim şey müçtehidin bir tanesi. Örnek veriyorum veya müçtehide tabi olan bir içtihat e, taklit eden adam. Şeri, oradaki şeriatın hükmüne teslim olmuş mesela. Adamın adam şimdi bir, bir tane müçtehit helal demiş, bir tane müçtehit haram demiş bir meselede, tamam mı? Buralar çok önemli noktalar, dikkatli dinleyin. Bir müçtehit helal demiş, adam müçtehidin bu hükmüne rıza göstermemekle kafir olmaz. Niye? Kat'i değil onun çıkardığı sonuç. Ama iki müçtehit de diyor zina haramdır. Adam buna rıza göstermese kafir olur. Anladınız mı ne dediğimi? Burada küfürün hükmü var. Batıl bir hüküm. Burada da iki tane küfür kadısı var. Tamam mı? Bugünkü hakimler var. Bunlar da ne? Anayasadaki asla bakaraktan istinbat yapıyor. Hüküm çıkartıyor. Tamam mı? Hüküm çıkarmış. İstinbat yapmış. Biri suç bulmuş, biri suçsuzluk bulmuş. Sen de gidip bundan hüküm alıyorsun. İyâzu billah. Bunun işte suçuna, yani bu suç kararı verdi veya bu suçsuzluk kararı verdi. Sen ona rıza gösterdin veya göstermedin, senin küfrünün derecesini arttırır yani. Küfrünü değiştirmez. Zaten onlara gidip muhakeme olmakla bir küfre girmişsin. Onlara rıza göstermekle küfrüne küfür katarsın. Nasıl ki burada gidip şeriata muhakeme olmakla şeriata imanını ortaya koyuyorsan ve müçtehidin verdiği hükme de rıza göstermekle beraber İma, rıza göstermen hani imanının derecesini gösteriyorsa ki İbnül Kayyım bunu diyor. Diyor ki şeriata muhakeme olmak İslam makamıdır. Onun verdiği hükme rıza göstermek iman makamıdır. Göğsünde hiçbir sıkıntı hissetmemekte de ihsan makamıdır. İmanın en üst derecesidir diyor. Medaricü's Salik'inde İbnül Kayyım'ın sözüdür Nisa altmış beşi yorumlarken. Anlatabildim mi ne demek istediğim? Bunlar çok bedi' noktalar, önemli noktalar, ehem noktalar bunlar. Allah Azze ve Celle bize hep kıstaslar vermiş, asıllar vermiş, esaslar. Secde ibadettir ama hangi secde ibadet? İbadet kastıyla yapılan secde, doğru mu? Selam secdesi hükmü başkadır, haramdır şu anda. Bak biz millete, adamlar, müşrikler bize ne diyorlar? Muaz diyorlar Allah Resulüne secde etmiş, kafir olmamış haşa. İşte peygamber tekfir etmiş, sapıklar öyle diyor. Biz ne diyoruz?
Cahiliydi onun için.
Zaten Ebu, Ebu Muaz diyoruz, e, peygamber'e ibadet etmedi bir. Kaldı ki peygamber onu kalksın tekfir etsin. Şirk koşmamış ki tekfir etsin. Bu selam secdesiydi. Peygamber yasakladı diyoruz. Tamam diyor. Bak yasakladı. Bugün bir adam yapsa zannediyor ki kafir olur. Bugün bir adam yapsa gene kafir olmaz. Niye?
Çünkü ibadet niyeti.
Bu zaten ibadet. Şeriat bunu ibadet kapsamında değerlendirmiyor. Şeriat buna ne diyor? Haram. Suudi Arabistan'dan bir tane ilim talebesi geldi. Medine Üniversitesi'nde dört senedir okuyor. Muaz'ın secdesini konuşuyoruz.
Ben bunu dedim. Dedi ki ente tekulu kavlel murciye. Diyorum ya hani adam selam secdesi yapsa tekfir edilmez. Benim yanımda haram işleyen bir Müslümandır. Sen diyor kavlel murciye diyor. E dedim kardeşim bak sen böyle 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 diyorsun. Bizim şeriatımızda yasaklandı diyorsun. Bizim şeriatımıza kadar haramdı diyorsun. Sen şunu mu diyorsun? Bir şey küfürdü bizim şeriatta ama geçmiş bütün şeriatlarda İslam'dı. Bunu mu diyorsun dedim. Sonra düşündü. Doğru söylüyorsun. Adam dört sene şeriat üniversitesi okumuş Suudi Arabistan'da. Yani fitne öyle bir şey ki akılları baştan alıp götürüyor. İdrakı, fehmi yerle bir ediyor. Ama Allah Azze ve Celle bize rahmet etsin, anlayışla rızıklandırsın. Nasları eğer vahyin nuruyla değerlendirmeye çalışırsak, ilim ve amel birlikteliğinde Allah Azze ve Celle bize bu anlayışları nasip eder. Evet.